Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da bu sefer de manaverenli Hecarim oynuyoruz. Öncelikle videoya hoş geldiniz, nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra sizlere West'te e, bir manaverenli Hecarim testingine öncelikle hoş geldiniz diyelim. Mana veren bildiğiniz gibi güzel bir item, iyi bir abimiz, severiz. Hemen dedik bunu bir testing. Bir de Hecarim de deneyelim bakalım nasıl bir verim alacağız diye bunu da görmek istedim. Öncelikle yani şu videolar bir hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar, yani bu videoya özel değil de genel olarak yani bir e, like falan atarsak en azından e, biz de yolumuza bakalım. Şey YouTube önersin değil mi Lina? Bak Lina, Lina bile abone olun diyor. Lina dönsene kızım. No. Abone ol da tutamıyorum da git. Tamam boşver. Tamam. Tamam yat sen kucağıma. Hadi. Lina. <coughs> Lan ağzıma, boğazıma tüy kaçtı. Neyse biz Blue'umuzu dönmeye devam edelim. Şimdi biraz boğazıma tüy kaçtı ama. Şimdi piklerimize baktığımız zaman aslında güzel piklerimiz var. Karşıda da tek atabileceğimiz e, çarlar da mevcut. Bilerek mavi çarp aldım. Hareket hızı aldığımızda biliyorsunuz e, A D kazandığımız için mavi çarp daha mantıklı geldi. E, jungle item'ını da ilah sindiren de alabilirim. Ama benim tercihim üçlü kuvvetten yana biraz daha. Biraz daha auto atağa doğru oynayacağımız için mana verenle beraber. Öyle bir fikrim var. Bakalım ne yapacak. Karşıda bu arada Nocturne var. Güzel. Nocturne piki benim için iyi çünkü E'mi çok counterlayamıyor. Sadece itmesini engelliyor. Damage'ini yine de yiyor. Abi biraz erken gelsen. Yani... Biraz erken gelsen ben ölmeyecektim orada ya. Seri bir şekilde dönelim yampirimize. Gene trade fena olmadı. Nasıl pushladı ki? O kadar pushlayamaz ya Azir sana karşı. Neyse. Bütün skill'lerini yampiriye atmıştı ya zaten şey. Yakında dursana en bozuldu. Düdük. Aslında Tanrıçayı hemen alabilirdim ya. Nerede o? Şöyle bir pushing. Abi en var mı? Tamam. Ben bir an orada o tata biraz şey yaptım. Kaçırıyordum neredeyse. Okey. Ya biraz kill alsam daha güzel olacak ama ya. Full assist olmaz ki bu.
Full assist'le mi oynayacağız biz? Büyük ihtimal bottaki Yampiri Nocturne almıştır. O yüzden biz ormanımızı dönelim. Lux'a bir denesem mi acaba ya? Lux'a denemek fena fikir değil aslında. Ama seri base de atabilirim. Hazır tanrıça parası da var. Bir de ayakkabı çeksek. Wörtüngen olabilir. Ama çok pushladı gibi bot lane. Nocturne'un flash'ı yok. O yüzden çok trade'e gireceğini sanmıyorum etrafta. Şöyle bir yürüyelim bakalım bir hacılara. Aslında sıfır mana. Okey. Buradan cacık çıkmayacağı garanti. Azir'den bir şey çıkar mı? Zor ya, biz base atalım da önce. Ee, şöyle tümü diyelim. Şunu alalım, şunu alalım. Şimdi burada mid'e gidebiliriz. Aslında Yone'nin ultisi varken Azir'e oynanabilir. Azir de ultisini attı demin. Ben bir Gromp'umu alıp ondan sonra yürüyebilirim mid'e aslında. Ya mesela benim X P'de şu an geri olmamın sebebi bu jungle nerf'ü. Yoksa şu an altı levele çok yakın olmam lazım. Yani ormana iyi döndük çünkü. Ama bu kadar nerflemek tabi jungle'ı bayağı bir düşürüyor. Kesti bu arada Yone onu. Şunu bir seri alalım biz. Seri bir solo topa çıksak. Tırt. Oo, bottaki killerin güzelliği ama. Dive mi attı? Çarpı bir bitirelim artık ya. Drake'e girmiş olamaz diye düşünüyorum. Bot lane yok çünkü. Girdi mi lan acaba? Bu yürürse girmiştir. Girmiş. Abi görüş verin. Öyle yok, öyle yok. Öyle yok, öyle yok. Öyle yok. Aldınız madem, bunun bir cezası olması lazım.
Yani onu aldıysan bir ölüm sebebi olması lazım o işin. Güzel güzel. Buradan iki kill çıkardım. Çok iyi oldu. Şimdi üçlü bizim için en mantıklı tercih. Üçlümüzü çekelim. Sonra mana veren hemen bitirsek mi acaba ya? Mana veren çabuk da bitirebilirim. Bitirmeyebilirim. Neyse biz bir dönelim de. Şimdi yani God Drinker, Cure Drinker da fena değil ama üçlü daha agresif olur bizim için ya. Biraz agresif itemlar seçelim. Biraz daha damage oynayalım. Şimdi üçlü mana veren Sterak, sonra bir iki tank eşyası almaya çalışırız. Ha, kötü ulti. Ulti tutsa goldü. Oraya koştu. Neyse ki iyi bir jungle olduğum için şamara olanı. Yani Nocturne'ün nereye gidebileceğini düşünürseniz, mantıklı bir he- hedef görürseniz oraya doğru yürüyüp Nocturne'ü ultideyken counterlayabilirsiniz. Ya tabii ki benim oraya yakın olmam da bir tık şanslı. Ama en azından e, Yone'yi kesse bile ben yine o kill'i alacaktım. Yani her türlü World'e girmiş olacak. Ha şöyle şu şunu da alayım ya. Şunu çekebiliriz aslında ya. Morde güçlü. Şunu çekip kule barikatından iyi para yiyebilirim. Ver bakayım şunu. Neyse mid yardım ediyor buraya da. O da iyi. Peki ben bunu nereye harcamalıyım ya? Mid'e mi harcasam? Seri base atıp üçlüyü bitirelim ya. Güzel. Üçlü bittikten sonra gücümüz bir tık artar. Buraya çıkmanız lazım. Hmm, biri beni anlıyor herhalde. Kulağım çınlıyor. Bot lane'e yakın. Ama ama bu biraz çok boş bir ölüş oldu sanki. Lan yedik onu ya. Ya onu yememem lazımdı. Oha, F P S'im ne düştü lan?
O Q'yu yemesem Lux'tan oradan ölmeden çıkardım bu arada. Bir de çocuk beni beklese, benimle oynasa şey yöne. Şimdi burada kitle kontrol fena değil ama sanki Ninja tabi daha mantıklı gibi. Botun hatası o ya zaten. Yani biz onlara zaten pinklemiştik yani adamların geldiği bariz belliydi. Şurada adam ward kesiyor. Burada Lux'a vurmaya çalışıyor. Abi zaten la, yani Nocturne'un ultisi global yani. Adam çökecek karanlık gibi üstüne. Şimdi buradaki kulenin canı ne alemde? Çok gitmemiş. Ama şu ejder çıkıyor. Ejderle beraber tost ekmeği yapabiliriz onu. Direkt de çıktı. Ona inanacağım mı lan? Okey. Tamamlayayım dedim. Ha, bu kadar inandım madem. Onu da yıkayayım mı? Aslında kesebilirdim de bir ihtimal. Çok risklemek istemedim. Okey. Fena değil. Durumumuz iyi. Gayet başarılı. Gayet başarılı. Gayet gayet. Şöyle şuralara yakın oynayayım da ben. Bir şey olursa haberim olsun. Buraya girmek çok mantıklı. Oha, flash attı. Ananı avradını, timing'e bak ya. Şansına sıçayım ya. Tam base attığımda geldi adam. Tahmin ediyordum geleceğini de. Ya baktım hani öyle çok agresif hareketler yok gibi geldi. Tamam, bu down. O da onu kesti. Bizim kuleyi... Okey. Abi zaten ağzına sıçtım ben buranı ya. Şunları alayım.
Benim red'i al, ödeşiriz. Öldü öldü. Solaya koşsam adam kaçmıyor zaten. Ya da kaçıyor mu? Ben buradan kapatıyorum Hacı emmi. Of. Bir şey diyeceğim, beni bu kadar koşturdun, artık bunu hak ettin. Bunu hak ettin kanka. Yapacak bir şey yok kanka. Ultimi atmadım en azından, bir de böyle düşünelim. <laughs> Gülüşe bak. <laughs> Hecarim'in gülüşü. Ya red gözüküyordu burada ya. Aslında anında alameti dız yapabiliriz. Da oyunu çabuk bitirmek istemiyorum ya. Daha mana vereni bitirmedim. Ne kadar yakınız? Ne fena değil aslında. Direkt mana vereni bitirmeye mi oynasam? Bence de ya, oyun bitebilir. Kaç K'ydi lan bu? iki buçuk mu? bir K nereden kasarım ben? Yani bir K'yı kasmak en mantıklı adam galiba. Peki. Uh-oh. Çocuğu yakaladılar. Kanka ne yapıyorsun? Sen delirmişsin bu arada. Abi ben Nocturne ultisini görünce direkt R yaptım da çocuk iyi oynadı orayı. Yone bir tık bozuk bir şampiyon ya. Gel buraya gel. Ağzına sıçtım. Oğlum bak. Bu oyunda diyorum size. Bizim takımdan aldığınız her şeyin bir karşılığı olur bu maçta. Benim para kasmam lazım. Para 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 para. Son beş yüz gold. Ultim olsa bir tane kill... <laughs> Arabayı kaçırıyorum. Para lazım deyip arabayı burada da kaçırdım ya. Ya yakala yakalarsın.
O zaman seri bir base atalım. Ha vallahi Sterak bitiyordu da hiç umurum değil ya. Ben önce bu videoyu niye çekiyoruz kardeşim? Mana veren için çekiyoruz ya. Yalnız bu direkt fight'ını kazanırsak bunlar F F atabilir. Satmayayım ya. Bu niye sürüden ayrıldı? Sürüden ayrılanı kurt kapabilir. Bunu hiç duymuş muydun? Garibim alametim de tek başına vuruyor. Koş lan. Alameti biraz useless kullandım bilerek ya. Ya çünkü o alametle oyun bitebilirdi. Oyunu bitirmek istesem şu an çok rahat biter de. Şu itemi denemeden bitirmem. Şurayı da hatta kuleye bile vurmayacağım. Bak oğlum öyle artist artist girme bana bak, dayağı yersin ha. Sen hiç at tepiği yedin mi lan? He? Abi oradan bir back, bir, bir geri çıkın oradan ya. Çok zorlamayın orayı. Ya biliyorum kazanacaklarını, ondan zorlamayın diyorum ya. Ne oluyor abi? Oo. Aha sıçtım ağzınıza şimdi. Aha bitti item. Aha geliyor.
I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow.
Uf, hasara bak. Woo!
Pressure turn this stone into a pearl.
Senin şeyin yok ki, ultin yok. Oğlum bir şey değil mi? Fela, felaket vurdum, felaket. Güzel item bu ya bu. Mana veren. İyi item ya. Biz severek alıyoruz abi. Tamam, bokunu çıkarmayın hadi. Baron var. Baron alam size. Baron verem abime. Bir şey değil mi? Gerçekten hasarımız bayağı arttı.
Aslında cam biçen falan da çıkılır da. Çok mu absürt olur ya? Bir tık absürt olabilir cam biçen ya. Bir düşünelim. Ya cam biçen de benim manamın belli bir yüzdesini damage olarak vuruyor. Ha, biraz daha A D gidelim ya. A D'den kastım Sterak gidelim yani. Sterak'tan sonra cam biçen olabilir. Ya benim aklıma şey geliyor bir de, donmuş yürek. Donmuş yürek de mantıklı olabilir mesela. dört yüz mana veriyor. Bizim manamızın artması demek ee, damage'imizin artması oluyor. Çok kuvvetliyim şu an. Bizim itemin parası gelmiş ya. Ama ben buradan haldır şaldır koşsam. Uh-oh. Arkadaşlar <laughs> ben biraz ortada kaldım da acık. Acık aç gözlülük yaptım gibi. Çok değil ama az bir şey. Oğlum hasarı gerçekten bence gayet iyi. Ama normalde pek yapılacağını düşünmüyorum. Hani Wukong'da bile daha mantıklı gibiydi. Ya şimdi Hecarim çünkü çok içeri giriyor. Canlı kalması gerekiyor. Ha, Wukong'da biraz daha canlı kalma olasılığın yüksek gibi. Çünkü kan içen falan yapıyorsun ya. Ama hasarı gerçekten iyi arttırıyor. Arttırmıyor değil yani. Ve mana konusundan aslında mesela jungle'lar, A D şampiyonlar çok sorun yaşıyor. Mana veren bu işi bayağı çözüyor bir de. Mana yönünden de çok bir sıkıntın olmuyor. Bence gayet de temizdi yani. Bence denemeye devam, mana veren her şeyi yapabilirim, evet. Bu videoda bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşeceğiz. Sizleri seviyorum ve öpüyorum. Hoşçakalın kaptan. Hadi bakayım oğlum.
I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow.
Uf, hasara bak. Woo!
Pressure turn this stone into a pearl.